Eylül'ün mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlere bulgurlu tavuk baget kapama tarifi vereceğim. Hadi yapımına geçelim. Öncelikle iki litre suyu tencereye alalım. Ardından sekiz adet baget tavuğu içerisine alıp bir tatlı kaşığı tuz atalım ve haşlayalım. Tavuklar haşlanırken bulgurunu hazırlayalım. Tencerenin içerisine iki yemek kaşığı tereyağını alalım. Bir adet soğanı da ekleyip kavuralım. Kavurduğumuz soğanlara tepeleme bir yemek kaşığı salçayı da ekleyip kavuralım. bir buçuk su bardağı bulgur da ekleyelim. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiberi de ekleyip iki üç dakika daha kavurup ocaktan alalım. Hazırladığımız bulguru borcama döküp her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Haşladığımız tavukları bulgurun üzerine dizelim. Aralarına dört eşit parçaya böldüğümüz soğan, domates ve kapya biberi ekleyelim. Dilerseniz yeşil biber de ekleyebilirsiniz.
Haşladığımız tavuk suyundan üç su bardağı borcamımıza dökelim. Tavukların üzerine sürmek için bir tatlı kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı salça, yarım tatlı kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı zeytinyağını ekleyip karıştıralım. Fırça yardımıyla tavukların her yerine gelecek şekilde sosumuzu sürelim. Pişmek için hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında bulgurlar suyunu çekene kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve yemeğimiz pişti. Dilediğiniz şekilde servis edip tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.